Buralar karışacak gibi. O nasıl yakalıyor bu ya? Kafayı yiyeceğim. Nasıl atlıyor ya? Bak tipe bak. İttir şunu. Öl lan artık. Güzel. Verdim pençeyi de. Kitlendim, ısırdım. Kalkanı bastım. Misilleme çaktı. Bir tuzak koydum. Misillemesi bitti. Vurdum ve gol.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Popol'u globale kastığımız serinin otuz birinci bölümünden hepinize selamlar, sevgiler. En son sekiz bin altı yüz yirmi dört M M R'da kalmıştık. Bakalım bu videonun sonunda kaç M M R'a ulaşacağız. Dün video paylaşamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Artık bir günlük tatil olarak nitelendirelim onu. Bundan sonra tam gaz devam. Şimdi orayı fazla zorladın Lolita. Çık sen çık. Ya seni korumak için giriyorum. T F istemiyorum ki orada. O kimi zaten kesemeyiz. Oynayacak mıyız maviye? Orada bir kararsızlık oldu sanki. Bu arada takımları göstereyim hemen. Bizim takımda Kadita, Minstar, Lolita, Alice ve ben varım. Karşı takımda Kimi, Akai, Franco, dyrroth ve Alpha olacak. İki tane tank var. İki tane beceri can, can, beceri can çalması çok yüksek hero var. Alpha ve dyrroth. Şunu alalım. Şu küçüğü de alıp dört olup yukarı bir oynayalım bakalım. Akai dört olmuş bu arada. Bunların ormanı kim la? Akai mi? Oha. Ne alaka? Çık çık, alır o seni, çık. Ölme güzel var ya, tam zıplayacağı zaman kestim Akai'yi. Tuttum. Hasar yetmiyor henüz. Bunu biraz sonra keseceğim. Bir iki item bir çıkayım. Ondan sonra. Turtle'ımız doğdu arkadaşlar. Hemen bir turtle yapalım. Tabii şuraya da görüş vermezsek. Dur. Dyrroth gelince görüşün bir önemi yok. Aha. Mid boşaldı. Aa. Kimi varmış? Hemen başlayalım. Adamlar eksik. Akai'nin de görüşü yok. En son kesmiştik yukarıda. Aa gelmiş. Ben burayı salmam lazım. Şunu bir kesebilir miyiz? Abi bir destekleyin ama şurayı ya. Ben nasıl alayım abi üç kişinin arasından be?
En sevmediğim şey. Lord'da ve Turtle'da desteklenmemek. Şimdi buff'larımızı dönüp biz yine kill oynayacağız. Ee, gördüğünüz gibi silah ustası amblemi giriyorum. Orman amblemim olmadığı için de dezavantajlıyım. Ee, Lord ve Turtle T F'lerinde bir tık zayıf kalıyoruz hasar yönünden. Yakaladım seni. Kaçamaz, kaçamaz. Güm. Verdim pençeyi. Dur, verememişim. Oğlum çok hızlı lan. Oha. Tuttum seni. Verdim pençeyi de. Çıkalım kuleden. Güzel. Şuna devam. Isırdım. Yetecek mi hasar? Yok. Alfa geldi. Şuraya bir tuzak. Şuraya bir tuzak. Ultisi vardır bunun ya. Mana sıfır benim bu arada. Bir base atsam iyi olacak da. Şunun manasız kesmem gerekiyor. Aa, köpek ölecek. Köpek ölecek. Köpek yetmeyebilir buraya. Güzel, yetti son anda. Şimdi buradalar. Isır. Tuttum. Zıplattım bak, Franco beni ultilemişti ya. Seni tuttum, seni de tuttum. Tam aklımdaki şeyi yaptım vallahi. Best Moments'a aday hareket. Oo, dyrroth. Ultim on saniye. on saniye bir dayanın bakalım. Ultim yedi. Abi ulti yok işte daha. Ulti yok ya. Kadita. Şey Lolita. Ulti süremi atmadım mı ben orada? Çok güzel. Hasar verenlerden Kimi'yi çıkartması güzel oldu Kadita'nın. Akai'yi biraz daha geç kesecektir. Geleceğim direkt oraya. Ama üç kişi kesiyor gördüğünüz üzere. Bu Lord ve Turtle'lara adamlar genelde üç kişi giriyorlar. Isırdım Franco'yu. Buna verdim pençeyi de minyona gitti pençe. Şuraya bir görüş. Buff'ları dönmem lazım. Alfa'yı görüyorlardır umarım.
Buradan tekrar Alfa'ya döneceğim. Red'ine pusmaya gerek yok. Ben daha maviyi almamışım. Bunu aldıktan sonra gelebilirim ama. Lolita bana Red'in görüşünü verdi. Akai'nin de altta olduğunun görüşünü aldık. Aa, Kimi'ye dönmem lazım. Buralar karışacak ya. Tuttum Kimi'yi de. Zıplattım. Yok, çok geç geldin kurt. Çok geç geldin kupa. Yine bozmuştu halbuki. Canım az olsa, canım fazla olsa daha iyi görecektiniz orayı. Franco'nun ultisi yok. Alice güzel girdin ama yetmedi hasar. Şimdi ne durumdayız? Karşıda Alfa güzel kasmış dört buçuk. Ben dört bin üç yüzüm şu an. Biraz daha toplu T F'ye ağırlık vermemiz gerekiyor. Isırdım. Çıktım oradan. Bir daha ısıracağım. Bir de tuzak koydum. Güzel. Vallahi elimden geleni yaptım orada da. Ölmemem de gerekiyor bir yandan. Şimdi turtle'ımız var. Önce mavisine bakmak istiyorum. Maviyi Alice'e salalım ya. Çok emek verdi burada. Hak etti o maviyi. Ulti de açmak istiyorum hızlı kesmek için. Hiç risk almayalım. Şuraya yine bir görüş. Red'imi alıp dyrroth oynayacağım. Kaçtı mı o? Gerçekten kaçtı. Dyrroth eksi beş canla kaçtı. Alırsınız orayı. Çok güzel. Kadita ultisiyle beraber tamamlandı. Bir kill daha çıktı. O kimiye yetmeyecektir hasar. Ben şöyle arkalarsam alabiliriz ama. Hop. Sana nasipmiş. Hop. Alfa ulti geliyor Alfa'dan. Atamadı galiba. Orada Lolita stunladı Alfa'yı. Şuraya bir görüş. Şuraya bir görüş. Kuledeyim. Ultim üç saniye. Şunun redine de bir bakalım istiyorum.
Pençesini attı. Şunu bir al. Kimi'yi bir al. Kırılganları. Şunu bir al. Ver la, ver la işte, ver la manyağı. Oh! Şimdi burada bağırmadık diye izlemeyeceksiniz bu videoyu, delirteceksiniz beni ya. Manyağımı vermedi. Çek onu. Fena yakalandım. Gör burayı. Iskaladı. Güzel. Şunu da bir al. Yes. Geliyorum, bekle. O ne lan? Franco beni çekti, kendini bu tarafa çekti. Ne oldu orada? Franco beni çekerken Minstar da onu çekti. Oğlum çok komikti lan orası. Döndürüp döndürüp tekrar tekrar izlenmesi gereken bir andı. Zafer. on bire iki gitmişiz. M V P olmuşuz ve on sekiz M M R kazanmışız arkadaşlar bu maçtan. Totalde de sekiz bin altı yüz seksen iki M M R'la globalde beşinci sıradayız. Umarım bu oyun hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelin hız kesmeden diğer maça geçelim. Bu maçta orman amblemi girdim arkadaşlar. Şu, şöyle göstereyim. Ee, bunun sebebi Turtle'larla biraz daha erken kasılmak. Turtle kaçırmamaya çalışacağım. Ee, çünkü Layla'nın e, late oyunu benden birazcık daha iyi olabiliyor. Birinci skillini kupaya attığı zaman saldırı menzili genişlediği için benim mesafemden daha fazla menzile sahip oluyor. Ee, bir tık zorlanabiliyorum yani. Ama yakın planda, yakın dövüşte kesinlikle kurtuluşu yok. Şimdi takımları hemen gösterelim. Ben, Kadita, Bane, Kalet ve Tigreal varken karşı takımda Kagura, Freya, Layla, Gatot ve Ruby olacak. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Pençe de atabilirim buraya, risk yok.
İlk gengi üste atacağım. Hmm, Gatot da geliyor. Şimdi Gatot görüşümü aldı muhtemelen şuradan. Kurt görüşümü. Yakaladım seni. Yakaladım yakaladım. Kaçamaz. Güzel. Oo. Oğlum hadi bir şey yapın artık ya. Of. Gatot ta oradan buraya geliyor. Kalet izliyor ya. Güzel. Helal lan, aferin. Beni böyle şaşırt. <laughs> Şimdi şu küçüğü alıp direkt Turtle'a girebiliriz. Freya daha yeni doğdu. Hatta direkt gireceğim lan. Beyin adamı bana çekme. Açtım ultiyi de. bin iki yüz altmış vuruyorum. Hayatta çalamazsın Kagura. Kimse benden Turtle çalamaz. Orman amblemim var. Boşuna almadık biz bunu. Silah ustasından feragat ettim de aldım. En sevdiğim amblemlerden biri silah ustasıdır benim. Buralar karışacak gibi. O nasıl yakalıyor bu ya? Kafayı yiyeceğim. Nasıl atlıyor ya? Bak tipe bak. İttir şunu. Öl lan artık. Güzel. Verdim pençeyi de. Kitlendim, ısırdım. Kalkanı bastım. Misilleme çaktı. Bir tuzak koydum. Misillemesi bitti. Vurdum ve gol. Hemen orman dönmeye devam. Maviyi alıp bu sefer Layla'yı düşüreceğim. Layla gizli gizli kasılıyor gibime geliyor safe kalarak. Safe kalan Layla'lar beni biraz endişelendirir arkadaşlar. Ne kadar bot olsalar da <laughs> late'de karakter oynuyor. Karakteri oynayan kişi değil. Çok güçlü char late'de. Şimdi ona kule altı bile girebilirim.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Görüş var mı? Bir umutsuzluk önerelim. Arkadan gireceğim ona. Saldır atayım şöyle kalede. Görüş aldı galiba ya. Oğlum nasıl çıktın lan o kadar? Oha.
Zafere taşımak kolay bir iş değil.
Gir gir kuleye gir. Neyse minyon yokmuş. Çıkacağım, bayağı oyalandım burada ya. Çok zaman kaybettim. Hemen bir ulti, kalkan, ısırdım. Bastım pençeyi de. Oh! Oğlum felaket atladı lan Freya.
Sana bunu
Bir hız kazandı, bir şeyler <laughs> oldu ona orada. Halbuki daha botunu bile bitirmemiş. Yakalarsın o Layla'yı.
Kadita'nın zıplatmasından Tigreal ittirmesiyle kurtuluyordu Layla az daha. O kuleden çok güzel farm aldı Freya. Pençeyi atmıyorum. Ee, sen öldün. Girelim hemen. Ultim yok yalnız. Şuraya bir görüş. Neyse, orman amblemim var abi. Ultim olmasa da olur. Mavisi on saniye sonra doğacak ama Freya'nın görüşü yok. Ultim on. Oynar mıyız? Tuttum. Ultisi varmış. Kaçtı. Freya'yı üstte gördüm. O benim maviyi almış olabilir şu an he. Oynadım. Güzel. Maviyi aldık. Küçüğünü de alacağım. Aa, Freya da benim maviyi almış. Gördünüz mü? İyi ki oynamışım. Hayır. Bu herife stun lazım bak. Çok pis vurur. Köpek ölecek. Çıktım. Ah, orada bir beyin ultisi olacaktı. Hasar yetmedi ya. Kalet arkalıyor mu? Ultisi yoktu bu Freya'nın. Güzel. Yardık burayı. Kagura'nın da canı yoktu. Base atmaya gitti. Layla gizli gizli kasılıyor gibime geliyor. İçimde öyle kötü bir his var.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Onu düşürmemiz lazım. Freya ölüyken şunun redini de alalım hemen. Pençe var. Ulti yok yalnız. Az bekle. Ya siktir git oğlum ya. Red'i çaldı lan. Görüş olduğuna o kadar eminim ki Layla'da. Yani tesadüf olamayacak kadar saçmaydı. Layla'nın burada red'i çalması hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bir yorum atsanıza ya. Ya şans mı? Yoksa map falan mı? Mümkün değil çünkü Turtle'ın görüşü yok. Şaka gibi. Bu maç gidebilir arkadaşlar.
Oyunumuz henüz
Tigreal'ın tipe baksana.
Takım arkadaşın katledildi.
Çar vurmuyor gibime geliyor ya. Hasarı mı düştü bunun? Ne oldu bir maçta? Geldim Layla. Aldım onun fiskesini. Şimdi pençeyi saklamamız lazım ama. Ölür müsün artık ya? Bastım pençeyi, artık pençeyle aldım düşün. Hasar yetmeyince ne yapayım? Tigreal'dan garip hareketler. Güzel, vur ultiyi oraya. Oy, Kagura ultiyi yedi ama güzel hasar yetti son anda. Kaledi kestiler gibi ya. Çıkabilir mi oradan? Çok güzel. Bravo Kadita. Geldim ben de. Lord tarafına gitti Layla. Freya oynar mı oraya? Şuraya bir görüş atayım. Yakaladım. Güzel paket. Üf. Çok güzel T F oldu lan. Hemen başlayalım. Şuralara görüş. Yine çalmasın bu şimdi. Tamam, Kalet oynadı oraya. Ne? Kalet öldü. Oğlum gelin şuraya lan. Köpek de öldü ya. Allah'tan Lord'u çaldırmadık. Köpeğim doğdu. Devam edeceğim. Isırdım seni. Güzel. Kill bende kalmadı ama olsun. Şimdi üstü iten yok gördüğüm kadarıyla. Redimi de salmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Oyun dönecek burada. İttir. Koydum tuzağa. Öl artık lan. Kaçtığı canı gördün mü Freya'nın?
Neden çıkıyorsun?
Komedi.
Gel ve beni koru.
Şimdi muhtemelen Layla itecek bu Lord'u. Evet. Onu yakalayabilirsek kuleye varmadan kesebiliriz.
Dört budalayı zafere taşı.
O Lord'u kesecek ama muhtemelen ölecek. Isırdım. Güzel.
Koru.
Şu kuleyi de yıkalım. Üstten sürüyorlar. Kulenin patlaması var. Devam. Köpeğim tanklıyor. Bir kuleyi yıktık. Devam edemiyorum. Köpek öldü. Freya'ya döneceğim. Lan devam edermişim ya. Devam edermişim buradan. Biter mi lan? Vur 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 vur. Lan vur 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 vur. Bitmedi. Minyon olmadığı için bitmedi ya. Tüh. Neyse. Yaşayacakları bir günleri daha varmış.
İstemiyorsan sakın kıpırdama.
Kagura beni direkt tekleyebildiği için onun için Midas yapmak istiyorum. Yani arkaya sarkabiliyor. Pozisyon alsanız da, geride kalsanız da o şemsiye bir türlü, o şemsiye mutlaka dönüyor, dolaşıyor sizin bir tarafınıza nokta nokta. Red'i duruyor. Red'ini alacağım şunun. Oyun istiyorlar. Isırdım seni. Dikkat et. Şu kuleye de bir vuralım. Kuledeyim, kuledeyim, kuledeyim. Kuledeyim. Güzel. Pençe attım. Biter mi lan? Biter herhalde. Biter, biter, biter. Şuradan ben getireyim minyonu hemen. Bu arada risk almayalım da ultiyi bekleyelim. iki saniye var. Yine mi yok minyon? Minyon geldi. Vur kuleye. Nice. Layla son minyonları güzel deflese de midden gelen mid, midden gelen minyon desteğiyle oyunu bitirmeyi başardık. Keyifliydi ama garipti. Orada Layla'nın karşı red'i nasıl çaldığını hala anlamış değilim. Şans deyip geçmek istiyorum. Umarım öyledir. Yani hile olacak kadar iyi oynamadı Layla. Eğer map falan olsaydı e, muhtemelen M V P olurdu. Bakalım ne olmuş. Bu arada artı on beş M M R daha kazanarak sekiz bin altı yüz doksan yedi M M R'a ulaştık arkadaşlar. dokuz bine doğru gidiyoruz. Beni bu yolda destekleyen hepinize, tüm abonelerime teşekkür ederim. Layla'ya bakacak olursak da bronz almış arkadaşlar. Map falan hikaye yani. Tamamen şansı almış orada. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım oyunları sevmişsinizdir. Sevdiyseniz lütfen videoya like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere.